Hepinize selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte Undertale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, en son burada kalmışız. Rahatlatıcı bir sükunet hissediyorsun. İçin azimle doldu. Evet, burayı hatırlıyorum. En son bizi Napstablook karşılamıştı. Burada bizi evine çağırmıştı. Oraya uğrayacağız. Burası nere abi? Ha, burayı biliyorum. Bizi karşıya götürüyor ihtiyacı olursa. Ne var? Ne var? Ne var? Yaşayan bir şey. Evde kimse yok gibi gözüküyor. Burası kimin evi acaba? Napstablook'un yanına gidelim. Arkadaşımız. Kilitli. Selam. Oo, gerçekten geldin. Özür dilerim, ben beklemiyordum. Çok bir şey yok ama evindeymişsin gibi davran. Bilgisayarın tarayıcı müzik paylaşma forumunu açıldı. Tamam. Oo, aç mısın? Sana yiyecek bir şeyler getirebilirim. Aç değilim aslında. Bu hayalet sandviçi. <laughs> Denemek ister misin? Evet. Hayalet sandviçinden bir ısırık almaya çalıştın. İçinden geçtin. Oo, boş ver. Güzel bir yemekten sonra yere uzanıp çöp gibi hissetmeyi severim. Bir aile geleneğidir. Bana katılmak ister misin? Tamam, beni takip et. İşte başlıyoruz. Hareket etmediğin sürece uzanacaksın. Yani sadece kalkmak istiyorsan hareket et. Bu çok güzelmiş dostum ama yeter bu kadar. Bu güzeldi. Teşekkürler. Evim bu mu kanki? Oo, o benim televizyonum. İzlemeyi sevdiğim bir program var. Bazen... Tamam, evin güzelmiş kanki ama bu bölümü özel yapan bir şeyler var mı? Burada sümüklü böcek yarışı falan filan vardı sanırsam. Bir oyun oynamak ister misin? Adına Yıldırım Salyangoz deniyor. Salyangozlar yarışacak ve eğer sarı salyangoz kazanırsa sen kazanacaksın. Ya bu oyun çok şey, bizi kekliyorlar ama hadi bakayım, veriyorum. Hazır mısın? Ya baksana şuna.
Paramı aldın ama. Oo, görünüşe göre salyangozunu çok cesaretlendirdin. Bütün o baskı başarılı oldu. Gerçekten onu kendine inandırdı. Oo. Lanet olsun, beni kazıkladın dostum. Burası neymiş, bunu da soralım. Garip oldu. Şu an çalışıyorum. Yani Buluk ailesinin salyangoz çiftliğine hoş geldin. Evet, tek çalışan benim. Bu mekan eskiden çok iş yapardı ama tek iyi müşterimiz bir gün ortadan kayboldu. Şimdi sadece sakallı adamın biri ayda bir geliyor, o kadar. Güzelmiş bro. Burada ne yazıyor? Kuzey, Blok'un yeri. Doğu, sıcak diyar. Temi köyü. Where is the Temi köyü? Hop, oradaki satılık hoş ıvır zıvırım var. Ben bir şey aramıyorum abi. Konuş. Undyne hakkında. Undyne mı? Evet, kendisi bu çevredeki yerel kahramandır. Kendine ait cesareti ve azmiyle kral muhafızlarının başına geçmek mücadele verdi. Nasıl bir Türkçe abi? Aslında daha demin buraya gelerek sana benzeyen birilerini sordu. Ben olsam arkanı kollardım çocuk ve birkaç şey alırdım. Sakladığın yerde seni koruyabilir. <laughs> Ne kadar. Çıkış dışarı, dikkatli ol çocuk. Tamamdır. Burası şey mekanı. Tamam. Çözdüm, okey. Sandığı kullanacak mısın? Hayır. Yaralı yenilmiş ve korkulu hayatlarımız için insanlara teslim olduk. En yüce büyücülerinden 7 tanesi bizi yer altına bir büyüyle mühürledi. Dışarıdan her şeyi geçebilirdi ama sadece güçlü ruha sahip olanlar çıkabilirdi. Bu büyüyü bozmak için tek bir yöntem var. 7 insan ruhuna eşit büyük bir güç bariyeri saldırırsa yok olacaktır. Ve o yüzden beni öldürmek istiyorsunuz. Çok haklısınız. Bu lanetli yerin bir girişi ya da çıkışı yok. Buraya bir insanın gelmesinin imkanı yok. Ne? Aşağıdaki bu yerde sonsuza kadar hapis kalacağız. Ha, burası şey yer. Işıkları açarak ilerliyoruz. Ben Temi köyüne de bir uğrayayım. Tabi tam hatırlıyor muyum yerini, onu bile bilmiyorum. Evet, hatırlıyorum burayı. Boşa değil mi? Ah, Temi. Özel düşman Temi seni yemek için ortaya <laughs> çıkıyor. Yenmek için pardon. Konuş. Temi'ye merhaba dedin. Aa, bunun saldırısı çok şey ya. Baksana, onu hasar yememe imkanı mı var abi?
<laughs> Teşekkürler Temi. Buradaydı Temi, yeri hatırlıyorum. <laughs> Selam Temiler. Hoy, Tem köyüne hoş geldiniz. Oy, ben Temi ve bu da arkadaşlarım Temi. <laughs> Hayır. Bir şey hissediyorsun. İstemsizce azimle doldun. İyiymiş abi. Bu ne? Çok pişmiş yumurta. Selam. İzleniyor olmanın duygusu. Burada Temi şey var ama almayacağım ben yani. Ya buna yanlışlıkla bastım. Şurada bir kaydedelim. Merhaba Temiler, yaşasın. Evet, gidelim arkadaşlar. Osman hareketsizce oturuyor. Taklit. Osman'a yaklaştım birdenbire. Aman ya Rabbim, sen Mosmal değilsin bro. Bırak peşimi. <laughs> Ama basit saldırılar bunlar. Sarıl. Mozlu'ya sarıldın. İğrenç bir sana ulaştı. Hızın düştü. Hayır ya. Bu düşmüş hali mi? Sıkıntı yok bunda. Sabaha kadar dayanırım. Ne yapabiliyoruz? Yere yat. Yere yattın. Molvik yere yattı. Hayat şimdi anlıyor. Aa, böyle basit bir saldırıdan nasıl kaçamadım ben? Hala mı? Şimdi sarılın. Öldürecek beni ya. Git artık değil mi yani? Hani. Bir canavar daha çıkarsa kaçarım bu arada buraları. Çok yavaş geçmek istemiyorum çünkü bu önemli bir bölüm bura. Ha, bunu biliyorum. Tamam, ışıkları hızlıca yakmalısın. Hızlı bro, hızlı bro.
Oha. Kaç ha. Kaçtırtmıyorlar da. Oha bu ne? Kaç kaç oğlum öleceğiz. Bir dakika bakayım şunu nereye gideceğiz? Sağdan gideceğiz değil mi? Evet buradayız. Şuradan devam edelim. Anam ışık gidiyor. Anam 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 ışık gidiyor. Abi şu müzikler var ya, Toby Fox sen bu işi biliyorsun, ciddi diyorum. Ne oluyor abi? Niye etraf? Arkamda. <laughs> Undyne yine mi? 7. 7 insan ruhu. 7 insan ruhunun gücüyle kralımız Kral Asgore Dreemurr Tanrı olacak. O güçle Asgore sonunda bariyeri kırabilecek. Sonunda yeryüzünü insanlıktan geri alacak. Ve bizim çektiğimiz acıları onlara geri verecek. Anladın mı insan? Bu senin günahlarından arınman için tek şansın. Ruhunu teslim et ya da ben senin vücudundan söküp alırım. Uh-oh. Undyne, savaşmana yardım edeceğim. Yo, başardın. Undyne senin tam önünde. Savaşmasını izlemek için önden yer kapmışsın. Dur. Kiminle savaşıyor ki? Hayda. Hey, hey. Aileme bundan bahsetmezsin değil mi? Aga be. Şimdi evet buradan yukarı çıkacağız belli. Yine de bir kehanet vardı. Bir melek yeryüzünü daha önce görmüş birisi. Dönecekti ve yer altını boşaltacaktı. Yo. Ne oluyor? Yo, burada olmamam gerektiğini biliyorum ama bir şey sormak istiyorum. Adamım, bunu daha önce kimseye sormamıştım. Yo, sen insansın değil mi? Haha. Adamım biliyordum. Şimdi öğrendim. Yani Undyne dedi ki o insandan uzak dur. Yani sanırım bu bizi düşman falan yapıyor. Ama kendimi biraz buna inandırmak istiyorum.
Yo, bana kaba bir şey söyle de senden nefret edeyim. Lütfen. Hayır. Yo, ne yani? Ben mi yapmak zorundayım? İşte başlıyoruz. Yo, ben senden tiksiniyorum. Adamım, ben adinin tekiyim. Ben artık eve dönüyorum. Yo, bekle, yardım et, düştüm. Kurtardım reis seni. Yo kanka, eğer sen arkadaşımı inciteceksen önce beni geçmen gerekiyor. Kral be. Gitti. Yo, beni cidden kurtardın. Sanırım düşman olmak sadece güzel bir hayaldi. Haha. Onun yerine arkadaş olmalıyız bence de. Adamım, gerçekten eve gitmem gerekiyor. İddia ederim ailem benim için meraktan ölmüşlerdir. Görüşürüz bro. Sonra görüşürüz kanka. Bay bay. Seviyorum bu canavar çocuğu ya. Ve işte orası. Ve işte o. 7. 7 insan ruhu ve Kral Asgore bir tanrı olacak. 6. Bu zamana kadar topladığımız miktar. Anladın mı? Senin 7. ve sonuncu ruhun sayesinde bu dünya değişmiş olacak. Öncelikle nedense bir geleneğimiz olarak buraya kadar ulaşanlar için sana halkımızın trajik hikayesini anlatmalıyım. Her şey çok uzun zaman önce başladı. Hayır, biliyor musun? Başlarım bu işe. Neden sana o hikayeyi anlatayım ki? Sen buraya ölmek üzereyken ya işte bu Undyne Fight. En sevdiğim bölümlerden biri. Müzik beni azimlendirdi. Sen herkesin umutları ve hayallerinin önünde duruyorsun. Alphys'in tarih kitaplarında insanların havalı olduğunu sanmıştım. Devasa robotlara göre çiçekleri süslü kadın silahşörleriyle. Ama sen sadece korkaksın. Benden tekrar kaçabilmek için tekrar o çocuğun arkasına saklandın. Ve etkisiz yapmacık pabuç dalaverelerini de unutmayalım. Unutmayalım. O rastgele yabancılara sarılarak farklılık yaratıyorum. Herkes için ne değerli olduğunu biliyor musun? Eğer öyle olsaydın, bu doğru. İnsan. Devam eden varoluşun bir suç. Senin hayatın bize ve özgürlüğümüzün arasında kalıyor.
Şu anda herkesin kalbinin tek yumruk attığını hissediyorum. Herkes hayatları boyunca bu anı bekliyordu. Ama hiç de gergin değiliz. Herkes yüreğini ortaya koyduğu zaman biz yenilmeyiz. Şimdi insan, buna son verelim. Şimdi burada sana azimli canavarlar nasıl olmuş göstereyim. Hazır olduğunu öne çık. <laughs> Dostum, rüzgar oluyor. İçin azimle doldu. Bekle beni UNDYNE. <laughs> Senden korktum. Buraya kadar demek. Daha fazla kaçmak yok. İşte geliyorum. Sen öyle san. Gardını al. Ona tabii ki şey yapmayacağım. Yeşil olduğu sürece kaçamazsın. Artık tehlikeli uzlaşmayı öğrenmelisin. Yalnız buradaki şeyi duydunuz mu? Yeşil olduğun sürece kaçamazsın. Birazdan anlayacaksınız. Bana karşı bir saniye bile dayanamazsın. Undyne savaşacak mızrağını çeviriyor. Fena değil. O zaman buna ne dersin? Undyne arkadaşlarını düşünüyor ve yere yumruğuyla vuruyor. Yıllarca mutlu bir son hayali kurduk. Ve artık güneş ışığına erişebileceğiz. O yüzden bunu çalmana izin vermeyeceğim. Undyne parmağını boynuna. Evet, şimdi kırmızıyız arkadaşlar. Bu ne demek? Kaçabiliriz demek. Run. Koş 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 koş. Benden bu sefer kaçamayacaksın. Oo. Doğrusu ben sana iyilik yapıyorum. Asgore'u geçebilen hiçbir insan olmadı. Undyne parmağını falan filan. Artık seni öldürmek bir çeşit insaf. Bu yüzden bu kadar dirençli olmayı bırak. Run. Benden son defa kaçtın. Az kaldı UNDYNE. Bir kere daha kaçarsam işim bitiyor. Alphys bana insanların azimli olduğunu söylemişti. Dostum ben kötü biri değilim. UNDYNE büyük bir falan filan. Ne demek istediğini şimdi anlıyorum. Ama bunlar basit şeyler. Ama ben de azimliyim.
Bunu şu an bitirmek için azimliyim. Şu an. Hay ayda. Şu an. Aha. <laughs> Öl artık seni küçük velet. <laughs> Kaçırdın sanki. <laughs> Run run run. Hadi evlat, hadi evlat. Lan. Telefon çaldı. Hey, ne haber? Düşünüyordum da sen, ben ve Undyne bir ara birlikte takılmalıyız. Bence ikimiz de iyi arkadaş olursunuz. Daha sonra onun evinde buluşalım. Lan hayır ya. Oğlum kaçmıştım ben ama. Kaçmayı kes. Hayır, burada ölemem. Burada ölemem. Aha, bir daha kaçabiliyorum ki. <laughs> Bay bay. Ah, selam Sans. Dostum peşimde Undyne koşuyor. Sanki biraz sıcak ki burası ha? Undyne. Zırhım çok sıcak. Ancak vazgeçemem. <laughs> Yani doğru, sen bir balıksın. Aa, bir bardak su al. Hava da çok sıcak, su mu içsem? Aa, bu suyu ne yapacağım ki acaba? Al hadi al. Undyne'a su verecek misin? <laughs> Evet. Ah. Burası senin için çok sıcak dostum. Evet, şu an ne olduğunu şaşırdı. Undyne de gitti. Ve sıcak diyara geliyoruz. Böyle bir yerde bu kadar tuhaf bir laboratuvar görmek içini azimle doldurdu. Ve evet arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna geldik. Daha fazla Undertale videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.